Cuma günü hediyesi almaya gidiyoruz. Minik bir şey söyleyeceğim. Ben birkaç videomda arkadaşlar hiç sesimi koymamıştım. Hatta şarkılarla vardı. O tür videolarda mesela ben bunu ses yapacaktım ama vazgeçtim sonra. Öyle videolarda arkadaşlar ses olacak. Yani müzik. Sesi de yapabiliyorum ama büyük ihtimal müzikli olacak. Ve hiç sesini mi duymadınız açıkçası. Hediye gelmiş, ona bakacağız. Bu arada ben 3 kere bunu güncellemeye denedim. Birinci olmadı, ikinci olmadı ve üçüncü oldu arkadaşlar. Onu kısa bir not geçeyim. Hype Mode'u ve Happy Mod ve Toca Boca'yı siliyorsunuz ve ikisini de direkt kaldırıyorsunuz ve Hype Mode'u yeniden indirip Toca Boca'yı yeniden indirirseniz açılır. Bende oldu, sizde de olur. Çünkü ben birkaç tane da telefonda test ettim açıkçası. Arkadaşlar diğer videolarımı izlemek istiyorsanız yukarıda bir yerde görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz bu hediye yerine gideceğiz arkadaşlar. Bekleyelim o zaman biz sizle. Karakterim burada ve ben çoğudur dizimiz gelmiyor. Böyle ben video çok çekmiyorum artık. Çünkü arkadaşlar Toca Boca'm kapalıydı biliyorsunuz ki. Ve şimdi Toca Boca açılı bir dizi üstünde çalışıyorum ve çok güzel bir dizi gelecek. Yani dizi sadece bir bölümlük ve nasıl diyeyim size, bitecek bir bölümde başlayacak, bir bölümde bitecek, öyle bir dizi yapacağız. Şimdi şu ne? Onun altındakine bakmam lazım. Bir şey değilmiş. Açıyoruz. Burada ilk oyuna girdiğimde direkt bu karakteri yaptım arkadaşlar. Direkt yani bunu. Bakalım. Arkadaşlar ben şey size ne göstereyim? Ama maalesef ki. Neyse açıyoruz arkadaşlar bunu. Anam. Ne lan? Lan. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar efso bir tane. Bu ne? Bir işte ne diyor bunlara? İşte bir şey geldi. İşte şapka gel. Şapka. Arkadaşlar efsane gerçek. Oha, renkleri renklerine bakar mısınız? İnanmıyorum. Oha. Gerçekten biz buna geleceğiz bugün. Ev turu yapmaya gideceğiz. Şimdi tokamız şurada kalsın. Burada kargoya gitsin. Arkadaşlar böyle ev turu yapmaya gideceğiz. Dizinin ev turunu yapacağız aslında. Kendi evimin değil. Daha kendi evimi yaptırmadım. Çünkü yapmadım açıkçası daha kendime. Onu da yapacağım ilerleyen zamanlarda. Şimdi gidelim hemen ev turu çekelim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şimdi dizi evi bu mavi ev. Gerçekten bu mavi evin içine girdiğinizde böyle pembiş bir soft bir dünya oluyor. Şimdi bu dünyaya bakın bakın. Eve buradan giriş yapmak istiyorum. Ve arkadaşlar burası biliyorsunuz kapı tarafı, yani buradan iniyorsunuz ve bahçeye falan çıkıyorsunuz. Ve buraya bir tane böyle şey koydum. Koltuk koydum böyle ayağınız uzasın diye. Bir tane daha böyle bir koltuk koydum. Buraya da küçük bir bak komodin gibi bir şey koydum.
İçeri çok böyle arkadaşlar sade, çok sade gerçekten diğer odalara göre. O kadar çok sade yani. Bakın yani minik çiçek detayları ve tablo detayları var. Şey yok, televizyon yok. Aynen. Ve burayı neden lüks eşyalarla kapladın diyeceksiniz. Çünkü hepsi lüks bakıyorum buna. Arkadaşlar çünkü yeni tuvalet, banyo ve benzeri gelmedi, lavabo. Çünkü gelmedi açıkçası. Ben de başka bir şey bulamadım bu eve. Ve bunlar da ahşaplara renkleri birazcık uyumlu olduğu için bunları seçtim. Ve arkadaşlar mutfak benim en bayıldığım yer. Aşık oldum resmen mutfağıma. Bu arada dizi çekerken falan. Ay. Hah, sen kafamda dur. Biliyorum biraz garip duruyorum ama bir şey olmaz. Arkadaşlar bakın burada minik bir tane dolabımız yukarıya yetmez. Aslında dolap yetebilirdi ve ben dolabı koymayı unuttum ve böyle koymak istedim. Gerçekten tabii ki çok beğendim bunu da yani. Bakın mesela ve bu peçeteyi biliyorsunuz ki ücretsiz Toca Boca mağazasından aldım. Yani hemen diğer mahallede. Şimdi burada dolabımız falan var. Ve bu dizi çeken ana karakterin odası. Yani bütün hikaye başından geçen insanın odası. Yani karakterimizin, oyuncumuzun odası. Ama ay ben bu yani minicik, çok böyle sade, ahşap süslemelerle dolu. Gerçekten bayıldım bu odaya, kesinlikle ben yaptım. <laughs> Bu da anne ve baba odası arkadaşlar. Ben bu odayı var nasıl düşünerek yapıyorum. Kafanıza böyle doğaçlama yaparak yani koyarsınız ya, onu oraya koyarsınız beğenmezsiniz, onu oraya koyarsınız. Arkadaşlar ben böyle düşündüm. Anne şimdi kitap okumaya bayılan bir kadın. Spoiler vermeyelim. Onun için buraya bir sürü baba çalışan bir insan olduğu için buraya, burada çanta vardı bu arada, baba işe gitti. Burada elbiselerimiz, yani böyle bu arada kızın elbiseleri şurada. Efso bir oda yapmak istedim size. Bakın mesela dikiş malzemelerimiz ve benzerleri. Bu da yorgan falan filan işte anlarsınız, çeyizlik. Ve efso eşyalar gelmişti. Bu eşyalar da tabii ki de yeni güncellemede geliyor. Evimiz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.